Bugün fakir Venom okuluna gidiyor ve Venom'un bütün hallerine teker teker giriyor. En kötü halinden en iğrenç haline kadar bütün Venom'ları deniyor. Ya ders bir türlü bitmedi.
Fakir öğretmen bakıyor, dur ya.
Oğlum bugün cuma günü son ders ya, geçmek bilmiyor ki. Ondan sonra cumartesi pazar tatilleri başlayacak.
Ama siz ikinize hafta sonu tatili birazcık geç gelecek gibi. Fakir ve Enes yeter artık. Burada radyoaktif örümceklerin dersini işlemeye çalışıyorum ama siz ikiniz durmadan konuşuyorsunuz. O yüzden bu dersten tam yarım saat geç çıkacaksınız.
Ne? Yarım saat geçme af ya.
Fakir hep senin yüzünden ya.
Of, ağız zil çalıyor öğretmenim, lütfen lütfen çıkalım artık ya.
Hayır, cezalısınız. Diğer sınıftakiler dağılabilir. İyi tatiller çocuklar. Verdiğim ödevleri yapmayı unutmayın.
Ay herkes gitti ya öğretmenim, lütfen çıkalım.
Hayır, cezalısınız. Ben de şimdi kantine gitmem gerekiyor. Arkadaki sakın ama sakın o gizli Venom kapısından içeri girmeye Venom mu dedim? Ee, o gizli kapıdan içeri girmeye çalışmayın. Üstünde çalışılıyor.
Ne? Venom kapısı mı? Tamam öğretmenim, siz gidebilirsiniz, sorun değil. Biz burada uslu uslu bekleriz değil mi Enes? Ah sonunda gidebildi. Ne mi? Tabii ki de yarım saat boyunca burada boş boş beklemeyeceğiz herhalde. Arkadaşlar buradaki gizli Venom odasına girelim mi? Ne diyorsunuz? Gir diyorsanız şu an B tuşuna basın ve yorumlara beş yazın. Girme diyorsanız Enes gibi girmeyin diyorsanız arkadaşlar yorumlara altı yazın.
Girmeyelim bence.
Ya korkaklık yapmayınız, bir şey olmaz. Arkadaşlar düşünsenize Venom'un bütün seviyelerini. Ay çok merak ediyorum. Gireyim mi arkadaşlar?
Hayır girmeyelim.
Girelim diyenler B tuşuna basıyor arkadaşlar. Bak bakalım Enes kaç kişi girelim diyor.
Hani bakalım, eğer belli bir sayıyı geçmezse ben girmem oğlum, gelmem.
Oo olmaz Enes, böyle mızıkçılık yapma ya.
Bana ne oğlum, bana ne ya?
Arkadaşlar hadi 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 hadi, hadi şu beğen tuşunu bir patlatalım da Enes'in yüzüne de o beğen tuşlarını patlatırız hem.
Ya oğlum ya.
E, girip birazcık karıştı. <gasps> Oha. Bu ne oğlum? Aa bak sanırım burada Venom mu tutuyorlar?
Sanırım doğru, aynen fakir.
E, o zaman hadi içeri girelim. E olmuyor.
Fakir olmaz tabii çünkü bilgisayar tarafından korunuyor. Bekle hemen ayarlayacağım.
Oha Enes.
Hop tamamdır. Fakir oha, Venom'u bir adada tutuyorlar. İçeriye gir bakalım. Oha.
Nasıl ya? Şimdi girebilir miyim? Portaldan geçebilir miyim?
Aynen geçebilirsin çünkü bütün kontrol bende.
Ne? Hadi bakalım. Hop giriyorum.
Oo.
Aha Enes içerideyim.
Sesim geliyor mu fakir?
Aha duyabiliyorum sesini. Çok net duyabiliyorum kardeşim.
Tamam fakir, hackleme işlemi başarılı. Şimdi etrafındaki adayı iyice bir gez bakalım. Dev bir kuru kafa görebilecek misin?
Arkadaşlar Venom'un saklandığı ada. Aha!
Aa, sanırım bence bu.
Nasıl bir şey?
Kardeşim böyle siyah bir kuru kafa. Sabah olsa çok daha güzel anlarım da.
E yapayım o zaman.
Hı? Ana Enes!
Fakir, fakir. Çok güzel oğlum. Her şey benim elimde.
Ha evet bak tamam tamam dediğin siyah kuru kafa burada. Oğlum o nasıl bir bloktur?
Kardeşim oradakilerin hepsi simbiyot biliyor musun? Onları kırman gerekiyor ve içindeki simbiyotu kendi vücuduna alacaksın ve sonra Venom'u yönetebileceksin.
Robot şemasını görüyorsunuz. Bunu gerçek bir robot yapacağız.
Aynen fakir, hemen bilgisayar aç, ben seni yönlendireyim.
Tamam Enes, tamam tamam. Sen de öğretmeni iyi kontrol et de gelmesin. Gizlice yapıyoruz arkadaşlar. Sırf siz istediniz diye. Bir şey değil mi? Azıcık da ben istedim.
Ben de istedim, ben de ben de.
E, hemen arkadaşlar Enes tamamdır. Şimdi ben bir yukarı çıkayım. Ee, ilk önce şunu bir çıkarayım. Şunu giyelim. Aha. Hop. Aynen buraya.
Gerekli malzemeleri envanterine gönderdim.
Aa Enes çalışıyorsun ha kardeşim, yapıyorsun bu işi. Arkadaşlar şimdi bakın bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Hop. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız burada hazır bir şekilde duruyor. Şimdi hemen gücümüzü başlatalım. Ve çık bakalım robot. Çık bakalım. İşte bu. Şuna bakın. Şuna bakın. Görüyorsunuz.
Fakir ben göremiyorum.
Sen de video izlersin arkadaşlar. Çok muhteşem değil mi? Vallahi kontrol edebiliyoruz. Roket attık daha yeni. Şöyle ileriye doğru gidelim. Allah'ım Allah'ım. Bir dakika. Şöyle. Bakın bir. Of nasıl da gidiyoruz görüyorsunuz. Gerekiyor. Yürü abi. Oha ne yaptık öyle? Ay. <laughs> Çok sevdim ben bu robotu. At abi at abi. Sesi kıstı birazcık. Şöyle atmaya devam abi. At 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 at. At bakalım roketleri. Pat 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 pat. Arkadaşlar nasıl da fırlatıyoruz görüyorsunuz. Cem hadi bakalım artık inelim. Hop indim. Hah, robotu bıraktık arkadaşlar. Şimdi etrafı iyice gözleyelim. Şöyle dolaş. Aha karşıda bir tane bulduk. Şundan bir alayım ben, toprak kır. Hop çabuk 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 çabuk. Vallahi orada bir tane simbiyot gördüm. Gel bakalım buraya. Aa, işte bu. Ama şu an arkadaşlar simbiyotun örümcek adam halindeyiz. Ben tamamıyla Venom olmak istiyorum. Şimdi şuradan ben bir çıkayım. Atalım şöyle ağımızı.
Hop. Ay hissedebiliyorum, yukarıda birileri var. Aha, bu ne be? Aa, arkadaşlar Venom koruyucuları, yani örümcek adamların koyduğu bir şey bu. Aa, oy, görüyorsunuz kolumuzu. Al bakalım sen. Alın bakalım, al bakalım sen de şunu. Arkadaşlar şu halimize bakın. Arkadaşlar şuna bakın. Oy. Anam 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 ne oluyor? Aa! Ha, bu ne be? Kırmızı Venom olduk. İnanmıyor. Aa! İnanılmaz. Şöyle yukarıya çıkalım. Tırman tırman tırman. Ana bunlar ne be? Aa, bunlar ne böyle? Dur şöyle gidelim. Zıpla. Aa, alın bakalım. Hop vur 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 vur. Gelin bakalım. Al bakalım şunu. Hop vur bakalım. Nerede? Aha. Gel bakalım sen de şöyle öldürelim işte bu. Aha sen ne arıyorsun? Hop seni de öldürdüm böyle. Aha gel buraya. Gel buraya. Al bakalım şunu. Anam vay ne oluyor be? Ona sen nesin böyle? <gasps> Sen nesin peki? E, öldürdük bunu da. At bakalım. Oo, nasıl zıplıyoruz? Bakın nasıl zıplıyoruz. <laughs> Çok güzel değil mi? Aha ormandan sesler geliyor. Hemen bıçağımızı çıkaralım. Yani elimizi bıçak yapalım. Girelim bakalım şunların içine. Anam bunlar ne böyle? Aa, ne garip bir yaratıklar bunlar. Arkadaşlar zaten X-ray görüşümüzle adamların tam yüzünü bile göremiyoruz. Nereye gidiyorsun sen? He? Aa görünmezim. Bekle şu içeridekileri bir görelim arkadaşlar. Onlar benden saklanıyor. Gelin bakalım. Kaçmayın benden. Al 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 şunu al şunu al şunu al şunu. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Arkadaşlar şimdi bakın hop böyle saldıralım. Al bakalım şunu. Aha dışarıda kaçıyorsun. Nereye kaçıyorsun? Al bakalım. Aa küçücük kalmışsın sen de ben bir öldüreyim. Aa, öl Aa bu ne? Oha kırmızı olanı çıktı. Siyahla kırmızı karışırsa ne olur? Bir dakika sizler bir çekilin hele. Şuraya ben bir gideyim. Yukarıda arkadaşlar siyahla kırmızı Venom'u karıştıracağım. Hop yukarıya çıkalım. Hadi bakalım. Hiçbir şey yok. Aa! Ne oluyor be? Aa, çok iyi. Arkadaşlar şu halimize bir bakın. Çok güzeliz. Şimdi gide... Aa bir dakika hissedebiliyorum. Aşağıda bir şeyler dönüyor. Bir dakika. Şöyle bir gidelim. Hop. Nerede o? Nerede o? Nerede? Geziyor buralarda geziyor. Aa işte. Buradasın. Buradasın. Gel buraya. Gel buraya seni ben birazcık. Al bakalım şurada vuralım kafa. Sıkışmışsın. Nerede senin kafan? He? Senin kafan burada. Aa, gel buraya kaçma. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? Aa gidiyor. Gel buraya kaçma. Aa bu ne be?
Ana neye dönüştük biz böyle? Hop saldır. Arkadaşlar şimdi bak ha, tuttuk şimdi, gördüğünüz gibi kafasından tuttuğumuz zaman kaçırmıyoruz. Gel buraya. Hop kafasından böyle tut. Gel buraya. Hop vurdum bir daha. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hop bir daha vurdum. Nereye gidiyorsun? Al bakalım, bu da sonuncusu, işte bu. Ana bizimkisi iyice delirmeye başladı. Dili falan çıkıyor arkadaşlar. Gel buraya. Seni de şöyle birazcık patlatalım. Gel buraya sen de. Al bakalım sen de şunu. <laughs> Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bugün gizlice Venom okuluna girdik. Ve şu an Enes'le olan irtibatım kesildi. Sanırım arkadaşlar Venom bütünlüğüyle ele geçiriyor bedenimi. O yüzden arkadaşlar çıkarmamız gerekiyor onu. Ben daha fazla Venom'un etkisinde kalmadan arkadaşlar siz şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki okulumuz ne olsun bunları siz belirliyorsunuz ve yorum yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Ekranda isimleriniz gözüküyor, yorumlarınız gözüküyor. Haberiniz olsun. Bay bay arkadaşlar. Ben birazcık şuradan hemen kendimi çıkartmam gerekiyor. Nereden atalım? Hop atla. Atlayamadık.